Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Karşınızda Minecraft. Yeni bir dünya yaratacağım arkadaşlar. Ev yapacağız. Şöyle yazayım. Şöyle arkadaşlar. Açılsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldi. Şöyle arkadaşlar karakterim. Yine hep şöyle bir ağaç toplayalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Öldüreyim. Oyun kasıyor biraz. Şöyle. Şimdi arkadaşlar ilk çekiyorum Minecraft. Zaten yeni açtım YouTube'u. Şimdi şöyle ev yapacağım arkadaşlar. Biraz odun toplayayım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Az durun arkadaşlar. Şöyle. Şunu yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir düz bir yer bulmak istiyorum. Oyunun sesi fazla geliyor galiba. Şöyle kısayım hatta oyunun sesini ben. Şöyle arkadaşlar. Şuraya ev yapacağım görmüş olduğunuz gibi böyle. Şunu bir kırayım arkadaşlar. Müziği kıstıydım. Bunu da kısayım arkadaşlar.
Şöyle. Kıstım biraz arkadaşlar. Şöyle şunu bir kırayım. Küçük yapacağım arkadaşlar. Ses geliyorsa özür dilerim. Şimdi şöyle bir ev yapacağım. Ah. Arkadaşlar şöyle yapalım. Şöyle. Ev biraz şey olabilir. Şimdi bu <coughs> özür dilerim arkadaşlar. Şimdi şu evimizi bir tamamlayalım. Biraz küçük olabilir ama şunu kırayım. Şöyle. Hop. Blok hemen azalıyor arkadaşlar nedense. Çok çabuk azalıyor. Arkadaşlar ben şunu şu ay yanlış koydum arkadaşlar. İlk baş şunu şu köşeye koymak istiyorum. Şimdi sandık yapacağım. Ama ilk baş evimin bitmesini istiyorum. Şuradan şu odunlardan toplayacağım arkadaşlar. Şunları bir kırayım. Şunu şöyle alayım. Şöyle. Şunu şöyle kırayım arkadaşlar. Şöyle.
Neyi merak ediyorsun? Sende de var aynı katalog ya aynısı.
Şöyle arkadaşlar şunu da toplayacağım.
Kız dua et de öyle konuşak da hadi. Amin. Bakacağım bir saat beş oldu.
Arkadaşlar burası patlamış galiba. Suyun içine düşüyor ağaçlar. Ben şuradan bir toplayayım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şöyle.
Ses verdim biraz. Arkadaşlar şimdi bu kadar odun yeter sanırım. Evimi bitirmek istiyorum arkadaşlar akşam olmadan. Zombiler gelebilir. Evi tamamlayayım arkadaşlar. Evin dışını yapacağım arkadaşlar. İçinde yani bu yetiştiremeyebilirim. Daha çatılarda var arkadaşlar. Şöyle şurayı kapatayım. Şöyle şunları şöyle kapatayım. Şuralardan odun toplayayım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ne istiyorsunuz arkadaşlar? Söyleyin, ben videosunu çekerim. Hatalarım varsa söyleyin arkadaşlar mutlaka. Yorumlarda yazın arkadaşlar ne istediğinizi. Onları çekmeye çalışacağım. Şu evi bir bitirseydim. Arkadaşlarımla da video çekmek düşünüyorum. Yanlış odun toplamışım galiba arkadaşlar.
Ondan sonra Nazan'a verirsin, tamam mı?
Öyle benziyordu ama
Nazan.
bununla devam edeceğiz mecbur.
Bugün de bu bakkalcı karısı
Evimi düzeltirim arkadaşlar.
Bakkalcı karısı Binnaz. Bakkalcı karısı Binnaz. Geçen gittik markete. Bir şey eve gelince aklıma geldi. Şimdi bak dedim ben şey satın verdim aklım gitti. Marketçi karısı Binnaz. Genelde öyle işler demiş olması.
Arkadaşlar şimdi evin üstünü kapatacağım.
Oturun işte lan deme için.
Sen
Daha hep video çekeceğim arkadaşlar.
Koliyle dolar alın dolayı.
Ses geliyor arkadaşlar biraz. Maalesef içeride birileri var. Videoyu da aksatmak istemiyorum arkadaşlar. Sınavlar yaklaşıyor, o yüzden şey yapıyorum. Acele acele çekmeye çalışıyorum. O yüzden arkadaşlar buradan az önceki ağaç normal ağaç gibi gözüküyordu ama başka çıktı. Çatıyı onunla devam ettiğim için ona devam etmek istiyorum.
Ama sanki
Şunları şöyle kırayım arkadaşlar.
Acıyor.
Zombiler gelmeden evimi yapayım da.
Ama benim neden kulüpçünün şeyleri vardı işte onları şeyden yoğurt, süt, peynir, kalsiyum eksikliğinden. Ben de kalsiyum eksikliğinden o şey
Şuradan şunları toplayayım arkadaşlar şöyle. Yeter galiba buraya.
Bahar, bu altı şey çanta baba kalsın.
Şunları toplayayım arkadaşlar. Böyle kap yapacağım. İki tane yeter. Zaten iki tane yapınca sekiz tane geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz videomu burada sonlandırayım. Çünkü şimdi biraz daha bir şeyler ekleyeceğim arkadaşlar içine. O yüzden videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İyi günler herkese. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda mutlaka ne istediğinizi